Değerli arkadaşlar merhaba. Genel Kültür Bilgi Notları 3. dersimle karşınızdayım değerli arkadaşlar. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Başlıca sınır kapılarımız Kapıkule, Hasanbeyli ve Dereköy sınır kapılarımız Edirne ve Kırklareli illerimizde bulunmaktadır. Bulgaristan ile ülke sınırını oluşturur. İpsala sınır kapımız Edirne ilimizde bulunmaktadır. Yunanistan ile ülke sınırı oluşturur. Sarp sınır kapımız Artvin ilimizde bulunmaktadır. Gürcistan ile ülke sınırı oluşturur. Dilucu sınır kapımız Iğdır ilimizde bulunmaktadır. Nahçıvan ile ülke sınırı oluşturur. Gürbulak sınır kapımız Ağrı Doğu Beyazıt'ta bulunmaktadır. İran ile ülke sınırı oluşturur. Habur sınır kapımız Şırnak'ta bulunmaktadır. Irak ile ülke sınırı oluşturur. Nusaybin sınır kapımız Mardin ilimizde bulunmaktadır. Suriye ile ülke sınırı oluşturur. Ceylanpınar, Akçakale, Mürşitpınar sınır kapılarımız Şanlıurfa ilimizde bulunmaktadır. Suriye ile ülke sınırı oluşturur. Öncüpınar sınır kapımız Kilis ilimizde bulunmaktadır. Suriye ile ülke sınırı oluşturur. Cilvegözü sınır kapımız Hatay ilimizde bulunmaktadır. Suriye ile ülke sınırı oluşturur. Akyaka sınır kapımız Kars ilimizde bulunmaktadır. Ermenistan ile ülke sınırı oluşturur. Çıldır, Aktaş ve Kartsaki, Çıldır, Cambaz Demiryolu ve Kartsaki, Posof ve Vale sınır kapılarımız Ardahan ilimizde bulunmaktadır ve Gürcistan ile ülke sınırı oluşturur. Akyaka, Doğu Kapı ve Gümrü sınır kapımız Kars ilimizde bulunmaktadır. Ermenistan ile ülke sınırı oluşturur. Türkiye'deki rüzgarlar: Türkiye'de kuzeyde Yıldız, kuzey batıda Karayel, kuzey doğuda Poyraz rüzgarları yer alır. Bu üç rüzgar da estiğinde soğuk hava dalgası getirir. Gün batısı batıda, gün doğusu doğuda yer alır. Lodos, Kıble ve Keşleme güneydeki rüzgarlarımızdır. Lodos güneybatıda, Kıble güneyde, Keşleme de güneydoğuda yer alır. Değerli arkadaşlar, Lodos, Kıble ve Keşleme güneyden esen rüzgarlar sıcak hava dalgası getirir. Kuzeyden esen Karayel, Yıldız ve Poyraz soğuk hava dalgası ülkemize getirir. Özel rüzgarlar Samyeli çölden esen rüzgardır. Güneydoğu yönünden eser. İmbat yazları gündüz denizden karaya doğru esen mevsim rüzgarıdır. Ege bölgesinde görülür. Deniz meltemidir.
Etezyen Doğu Akdeniz ve Ege Denizi'nde kuzeyden esen kuru yeldir. Bora yağmur getiren sert rüzgardır. Kuzey kökenlidir. Güncel bilgiler: basit faiz oranı bir yatırımın yatırım dönemi süresince sadece ana parasının kazandığı faiz oranıdır. Bileşik faiz oranı bir yatırımın yatırım dönemi boyunca kazandığı faiziyle birlikte yeniden yatırıma tabi tutulması sonucu elde edilen getiriyi gösteren faizdir. Diğer bir deyişle faizin de faiz kazanması bileşik faiz oranıdır. Cari işlemler hesabı. Cari işlemler hesabında gelirlerin giderleri aştığı, diğer bir ifadeyle farkın artı olduğu durum cari işlemler fazlası olarak adlandırılırken, giderlerin gelirleri aştığı, diğer bir ifadeyle farkın eksi olduğu durum ise cari işlemler açığı olarak adlandırılmaktadır. Deflasyon fiyatlar genel düzeyindeki sürekli bir düşüş durumunu ifade etmektedir. Devalüasyon sabit kur rejiminde ulusal paranın yabancı paralar karşısındaki değerinin azalmasını ifade eder. Ülkemizde ilk devalüasyon 1946'da olmuştur. Enflasyon fiyatlar genel seviyesindeki sürekli artış eğilimidir. Enflasyon tüketici ve üretici fiyat gelişimlerini gösteren ve TÜİK tarafından yayımlanan resmi endeksler ile ölçülmektedir. İhracat bir ülkede yerleşik kişi ve kurumların diğer ülkelere mal satmasıdır. İthalat bir ülkede yerleşik kişi ve kurumların diğer ülkelerden mal almasıdır. Moratoryum, borçlanıcının ödeme gücünü kaybetmesi nedeniyle borçlarının tümünü veya bir kısmını ödeyemeyeceğini ilan etmesidir. Genelde borçlu ve alıcı arasında borcun yeniden yapılandırılması ile sonuçlanır. Konkordato, borçların yeniden yapılandırılması suretiyle iflasa tabi borçların mali durumunun düzeltilerek iflastan kurtulmasını, diğer borçların ise mali durumunun düzeltilmesini amaçlayan, alacaklıların da belirli bir tenzilatla veya vadede alacağına kavuşmasını sağlayan ve mahkemenin tasdikiyle taraflar açısından bağlayıcı hale gelen anlaşmadır. Konsolidasyon bir borcun vadesini uzatma ya da öteleme anlamına gelir. Genellikle kısa vadeli bir devlet borcunun yerini uzun vadeli bir borcun alması anlamı taşır. Devletin vadesi gelmiş olan kısa vadeli borçları ödeme imkanına sahip olmaması ya da bu imkana sahip olmasına rağmen bu ödemenin piyasada yapacağı genişletici etkiyi önlemek istemesidir. Resesyon ekonomik durgunluktur. Bir ülke parasının diğer ülke paralarına ya da kıymetli madenlere kolayca dönüştürülebilme özelliğine konvertibilite denir.
Güneşe olan uzaklıklarına göre gezegenler Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton'dur. Plüton 2006 yılında Uluslararası Gökbilim Birliği tarafından gezegen sınıfından çıkarılarak cüce gezegen sınıfına konulduğu açıklanmıştır. En küçük gezegen Plüton'dur. En büyük gezegen Jüpiter'dir. Merkür ve Venüs'ün uydusu yoktur. Daha çok Mona Lisa tablosuyla tanınan ressam fakat aynı zamanda mucit, mühendis, heykeltıraş olan ve resim alanındaki çalışmalarını insan vücudunun oranları hakkındaki sağlık çalışmalarına da ışık tutması için kullanan dünyaca ünlü sanatçı, bilim adamı Leonardo da Vinci'dir. Tarihi İpek Yolu'nun yeniden hayata geçirecek olan Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu'nun adı Demir İpek Yolu'dur. Demir İpek Yolu'nda ilk sefer 30 Ekim 2017 yılında gerçekleşmiştir. Nobel ödülü kazanan ilk Türk 2006 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan Orhan Pamuk'tur. 2015 Nobel Kimya Ödülünü Türk bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar DNA onarımı hakkındaki bilimsel çalışmasıyla kazanmıştır. 2022 Nobel Ödülleri tıp dalında Svante Pääbo kazanmıştır. Konusu ya da veriliş nedeni nesli tükenmiş Neandertallerin genomları ve insanın evrimi ile ilgili keşiflerinden dolayı, yani mevcut teknoloji ve kendi yöntemleriyle kemiklerden DNA çıkarması ve bu DNA'yı analiz etmesidir. Barış dalında ödül alanlar Ales Bialiatski Memorial Sivil Özgürlükler Merkezi. Konusu ve veriliş nedeni kendi ülkelerindeki sivil toplumu temsil ettikleri, uzun yıllardır iktidarı eleştirme ve vatandaşların temel haklarını korumaları ve desteklemeleri, savaş suçlarını, insan hakları ihlallerini ve yetkinin kötüye kullanıldığını belgelemek için olağanüstü bir çaba sarf etmeleri, barış ve demokrasi için sivil toplumun önemini göstermeleri nedeniyle bu ödüle layık görülmüşlerdir. Kimya dalında ödül kazananlar Caroline Bertozzi, Morten Meldal, Barry Sharpless'tır. Veriliş nedeni klik kimyasını ve biyoortogonal kimyayı geliştirmeleri nedeniyledir. Fizik dalında ödül kazananlar Alain Aspect, John Clauser, Anton Zeilinger'dir. Veriliş nedeni dolanık fotonlarla ilgili deneyler, Bell eşitsizliklerinin bozulduğunun gösterilmesi ve kuantum enformasyon biliminde öncülük nedeniyle bu ödüle layık görülmüşlerdir. Ekonomi dalında ödül kazananlar Ben Bernanke, Douglas Diamond, Philip Dybvig'tir. Veriliş nedeni bankalar ve finansal krizler üzerine yapmış oldukları araştırmalar nedeniyle bu ödüle layık görülmüşlerdir. Edebiyat dalında ödüle layık görülen kişi Annie Ernaux'tur. Bu ödülün veriliş nedeni hafızanın köklerini, yabancılaşmayı ve kolektif kısıtlamaları ortaya çıkarmadaki cesareti ve klinik keskinliği nedeniyle bu ödüle layık görülmüştür. Türkiye'de son anayasa değişikliği referandumu 16 Nisan 2017 tarihinde yapılmıştır. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından Kazan ilçesinin adı Kahramankazan olarak değişmiştir. Ayrıca 15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü adıyla resmi tatil ilan edilmiştir. Türkiye'de ilk şehir hastanesi Yozgat'ta hizmete açılmıştır. Büyük şehir olan illerimiz İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Bursa, Konya, Gaziantep, Kayseri, Kocaeli, Eskişehir, Antalya, Samsun, Erzurum, Mersin, Diyarbakır, Balıkesir, Manisa, Aydın, Denizli, Muğla, Tekirdağ, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya, Şanlıurfa, Mardin, Trabzon, Van ve Ordu'dur. Türkiye'de toplam 30 büyükşehir belediyesi bulunmaktadır. En son büyükşehir olan ilimiz Ordu'dur. Türkiye'nin 6 haberleşme TürkSat 3A, TürkSat 4A, TürkSat 4B, TürkSat 5A, TürkSat 5B, TürkSat 6A, 4 Gözlem, Göktürk 1, Göktürk 2, Rasat, İmece olmak üzere 10 aktif uydusu bulunmaktadır. TürkSat 6A uydusu ve İmece uydusu 2023 yılında uzaya fırlatılmıştır. İmece uydusu hedef teşhis, tespit, doğal afet, tarımsal uygulamalar gibi alanlarda ülkemize hizmet vermek üzere uzaya gönderilmiştir. İlk Dünya Kupası FIFA 1930 yılında Uruguay'da düzenlenmiştir. 2022 yılında Katar'da yapılan son FIFA Dünya Kupası'nı Arjantin kazanmıştır. Olimpiyat bayrağı ilk defa 1920 yılında Anvers Olimpiyatlarında kullanılmıştır. NBA'de oynayan ilk sporcumuz Mirsat Türkcan'dır. 2021-2022 sezonunda Euroleague şampiyonu Anadolu Efes olmuştur. 2021-2022 sezonunda Avrupa şampiyonu Vakıfbank Kadın Voleybol takımı olmuştur. 2022 yılında Ampute Futbol Milli Takımı tarihinde ilk defa Dünya Kupası şampiyonu olmuştur. 2023 yılı İslam Dünyası Turizm Kenti Şanlıurfa seçilmiştir. Avrupa Spor Başkentleri ve Şehirleri Federasyonu tarafından 2023 yılında Konya ilimiz Dünya Spor Başkenti olarak seçilmiştir.
Avrupa Spor Başkentleri Federasyonu ACES tarafından Sakarya ilimiz 2023 yılı Avrupa Spor Şehri ilan edilmiştir. Türkiye'nin ilk milli yerli tankının adı Altay'dır. Türkiye'nin ilk milli yerli insansız hava aracının adı Anka'dır. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG 29 Ekim 2022 tarihinde seri üretime başlamıştır. TOGG'un açılımı Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'dur. Yapımına 2012 Aralık ayında başlanan Kemer Baraj sınıfında 275 metre ile Türkiye'nin en yüksek, dünyanın 5. en yüksek barajı olan Yusufeli Barajı 22 Kasım 2022 tarihinde su tutmaya başladı. Bollywood, Hindistan'da film prodüksiyon merkezidir. H5N1 tipi virüsün sebep olduğu hastalığın bilinen adı kuş gribidir. H1N1 tipi virüsün sebep olduğu hastalığın bilinen adı domuz gribidir. Kırım Kongo hemorajik ateş, keneler ısırması kaynaklı bir enfeksiyondur. HIV virüsünün sebep olduğu hastalığın bilinen adı AIDS'tir. 2019 yılının son aylarında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve tüm dünyaya yayılan virüs COVID-19 virüsüdür. Ağır akut solunum yolu yetersizliği sendromunun bilinen adı SARS hastalığıdır. Demir eksikliği, anemi, kansızlık, iyot eksikliği, guatr, D vitamini eksikliği, osteomalazi, raşitizm, flor eksikliği, diş çürümesi hastalıklarına neden olur. Zeka geriliği ve erken yaşta ölüme neden olan kromozom anomalisine bağlı olarak gelişen hastalık Down sendromudur. Akdeniz anemisi talasemi, Akdeniz ülkelerindeki ırklarda görülen doğacak çocuğa anne babasından beta talasemi geninin kalıtımsal olarak geçen bir tür kansızlık hastalığıdır. Anemi, kansızlık oluşmasına neden olan etmen, kanda al yuvarların yapısında yer alan hemoglobin molekülünün yapısındaki bozukluktur. Turner sendromu, kız bebeklerin hücrelerindeki X kromozomlarından birinin eksikliği veya yapısal bozukluğu sonucu ortaya çıkan Turner sendromu doğumsal bir rahatsızlıktır. Bu rahatsızlıkta çeşitli organ sistemlerinde iskelet sistemi gibi yumurtalıklar, kalp, böbrek vesaire gibi yapısal sorunlar olabilmektedir. Hemofili çoğunlukla genetik geçiş gösteren, vücutta kanın pıhtılaşma sisteminde rol alan ve pıhtılaşma faktörleri olarak adlandırılan proteinlerin eksikliği veya yokluğu nedeniyle ortaya çıkan ve pıhtılaşma bozukluğu yaratan bir kan hastalığıdır.
Adrenalin hormonunu böbrek üstü bezleri salgılar. İmmünoloji bağışıklık bilimidir. Fil hastalığı asalak solucanların üreme biçimleriyle bıraktığı larvaların sivrisineklerle taşınması yoluyla insanlara geçmesi sonucunda başlangıç gösteren fil hastalığının en önemli özelliği lenf damarlarını tıkayarak iltihaplanmaya yol açmasıdır. Bunun sonucunda özellikle ayak ve bacaklarda aşırı şişme görülür. Camilerde imamın namaz kıldırdığı yere mihrap, hutbe okunan yere minber, vaaz verilen yere kürsü denir. 1886'da New York'a dikilen Özgürlük Anıtı ABD'ye Fransa'nın bir hediyesidir. Atatürk'ün naaşı 10 Kasım 1953'te Etnografya Müzesi'nden Anıtkabir'e nakledilmiştir. Dinamiti Alfred Nobel icat etmiştir. 1866 yılında icat etmiştir. Penisilini Alexander Fleming bulmuştur. 1928 tarihinde bulmuştur. Resmi belgelerdeki mühür, arma ve özel işaretleri inceleyen bilim dalı heraldiktir. İlk televizyon yayını 1938'de İngiltere'de gerçekleştirildi. Charles Darwin'in ünlü eseri Türlerin Kökeni'dir. 1957'de Sputnik 1'in Ruslar tarafından dünya yörüngesine yerleştirilmesiyle uzay çağı başlamış oldu. Havyar mersin balığı yumurtalarından elde edilir. İlk olimpiyat altın madalyası kazanan kadın sporcumuz Nurcan Taylan'dır. Halter branşında altın madalya kazanmıştır. Bir geminin baş kısmı pruva, arka kısmı pupa, sağ yanı sancak, sol yanı da iskele olarak adlandırılır. Televizyonun mucidi İskoçyalı John Logie Baird'dir. 1926'da ilk deneme yayınını yapmıştır. Dünyadaki bilinen ilk kilise Hatay'daki Saint Pierre Kilisesi'dir. Tam otomatik makineli tüfeği Hiram Maxim yapmıştır. 1884'te yapmıştır. Kalp kasının kasılma devrelerine sistol, gevşeme devrelerine de diastol denir. Euro'yu Almanya'nın Frankfurt kentindeki Avrupa Merkez Bankası yönetir. Philadelphia deneyi 1943'te USS Eldridge adlı geminin sisler içinde kaybolması ve 640 kilometre ileride belirmesiyle sonuçlandığı iddia edilen zaman yolculuğu deneyinin adıdır. Ülkemizde sünger avcılığının en çok yapıldığı yer Bodrum'dur. Denizcilere meteoroloji tahminleri, seyir bilgileri, aciliyet, emniyet ve denizde çalışma yapılan sahalar hakkında bilgi veren haberleşme cihaz sistemine Navtex denir. 2022 yılı Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'ne Vefa Ödülü dalında Aşık Veysel, müzik alanında Ajda Pekkan, resim alanında Süleyman Saim Tekcan, sinema alanında Yılmaz Erdoğan, tiyatro alanında Ayla Algan, ilim kültür alanında Hayrettin Karaman, edebiyat alanında Yavuz Bülent Bakiler, karikatür animasyon alanında Varol Yaşaroğlu, gastronomi alanında Ömür ve Yunus Emre Akkor, dans ve bale alanında Tan Sağtürk, mimari alanda Hilmi Şenalp, zanaat alanında Sevan Bıçakçı, geleneksel sanatlar alanında Gülbün Mesara layık görülmüştür. 2019 yılında Almanya'nın Stuttgart şehrinde yapılan Dünya Artistik Jimnastik Şampiyonası'nda halka aletinde ülkemize ilk defa altın madalya kazandıran İbrahim Çolak'tır. 2022 yılında Adem Asil Dünya Artistik Jimnastik Şampiyonası halka aleti altın madalya kazandı. 2021 Orta Amerika ülkesi El Salvador kabul ettiği bir yasa tasarısıyla dünyanın en popüler kripto parası Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul eden ilk ülke oldu. 1978 yılında İki Dünya adlı deneme kitabı ile Türkiye Milli Kültür Vakfı Jüri Özel Ödülünü, 1984 yılında Denize Açılan Kapı isimli eseriyle Türkiye Yazarlar Birliği Yılın Hikayecisi Ödülünü, 2015 yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü, 2016 yılında Necip Fazıl Kısakürek Saygı Ödülünü alan Rasim Özdenören 23 Temmuz 2022 günü hayatını kaybetti. 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7.4 büyüklüğündeki deprem 10 ilimizde Kahramanmaraş, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Şanlıurfa, Adıyaman, Gaziantep, Malatya ve Hatay'da yıkıma ve can kaybına neden oldu. İstanbul merkezli Sedef Tersanesi'nde inşa edilen TCG Anadolu L-400 LHD sınıfı havuzlu helikopter gemisi, savaş gemisi 10 Nisan 2023'te Türk Deniz Kuvvetleri envanterine katıldı. TCG Anadolu Türk donanma tarihinin ilk LHD gemisidir. Türkiye ve Avrupa'nın en uzun, dünyanın ise 3. en uzun tüneli olan Trabzon-Gümüşhane Karayolu üzerindeki Yeni Zigana Tüneli 3 Mayıs 2023 tarihinde açıldı. Karadeniz'i Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya bağlayacak olan tünel Ovit Dağı üzerinde bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, genel kültür bilgi notları 3. dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.